10. sınıftaki genç arkadaşım YouTube Fizikle Barış kanalına tekrardan hoş geldin. Evet, harika bir birinci dönem ikinci yazılı çalışması ile ilgili genel tekrar yapmıştık. O videoda bahsettiğim çalışmadayız. Yani birinci dönem ikinci yazılı provasındayız. Gerçekten de çok iyi bir çalışma oldu. Tamamıyla soru çözümü üzerinde olacak. Konu anlatımını isteyen arkadaşlarım kesinlikle genel tekrar çalışmasını izlesinler. Çünkü orada hem konu anlattık hem de soru çözmüştük. Burada sadece son dakikada böyle harika sorularla sizi inşallah güzel bir şekilde sınava uğurlayacağımız bir çalışma bu. Ve çalışmanın PDF'leri videonun altındaki açıklama kısmından edin. Zaman kaybetme. Bunu bir sınav tadında çözmeye çalış. Güzel bir tekrar, güzel bir prova olduğunu da göreceksin. Hadi bakalım birlikte çalışmaya, birlikte çözmeye de başlayalım. Evet, konular biliyorsunuz ki serbest düşme dediğimiz, yani atışlar kısmının tamamı ve aynı zamanda enerjinin de tamamını inceleyeceğiz. Dolayısıyla çalışmamıza başlayalım bakalım. Dediğim gibi PDF'i lütfen indir aşağıdan ve sen de sınav tadında bu işi çöz bitir. Hadi bakalım. Evet, ilk sorumuz bir gerçek serbest düşme sadece. Diğerleri çakma serbest düşme. H yüksekliğinden serbest bırakılan K cismi yere düşmeden önceki son 2 saniyede 100 metre yol alıyormuş. Serbest bırakıldığı H yüksekliği kaç metredir? Tabi biraz sert bir başlangıç yapıyoruz. Aslında belki serbest düşmeyle ilgili sorulabilecek en sert sorulardan bir tanesi bu. Şimdi serbest düşmede burada çeşitli yollar. Hocam ben sayarak yapabilir miyim diyebilirsin. Eğer öğretmenin izin veriyorsa yöntem çok basit. Hemen şöyle hocam bir sayarak yapalım. Bak hemen ne yapıyorsun? Bilmiyoruz kaç saniye düşeceğini. O zaman şöyle kendine böyle bölmelendirmeler hazırlamanı tavsiye ederim. Nerede biteceğini ben de bilmiyorum. Başlayacağız. Şimdi hemen ne yapıyorum? Önce hızları yazalım. Hızın neyle başlıyorsun? Sıfırla başlıyorsun. Sonra şimdi zamanlarda tabii ki nedir? 0, 1, 2, 3, 4, 5 diye gidiyoruz değil mi? Hatta 6, 7 daha ne kadar gidiyor bilmiyorum. Hızın nasıldı? Şimdi senin G yer çekimi ivmenin 10 olması demek. Biraz sonra buradan hızının 10, 20, 30, 40, 50 diye gittiğini. Bak bu yöntemi kullanın. Neden? Bu bir sağlamanız aslında sizin. Sonra düştüğün yükseklikler nasıldı? Eğer birer birer saydıysanız, bak ben özellikle bu konuda uyarmıştım sizi. Nedir? Tam ortasını yaz. 5. 10 ile 20'nin ortası 15. Ama birer birer yaptıysan bunu yap. Sonra 25, hatta farklı yaparsak ne olacak? 35, 45, 55, 65 diye gidiyor değil mi bu işler? Hatta biz böyle biraz daha süsleyelim buraya. Bir seviye daha yaptığımızı düşün. 6'da 60, 7'de 70 değil mi? Böyle gidiyor bu iş. Şimdi dikkat et. Son 2 saniyede 100 metre aldığımız. Bakıyorum şimdi son 2 saniyede kaç oldu? 20. Olmadı. Burası değil bu. Mesela son 2 saniyede kaç oldu? 40. O zaman burası da değil. Deniyorsun yani. 35, 25, 60 olmadı.
Şu 80 olmadı. Ama bak son 2 saniyede 100 metre yaptı. Demek ki olay burada bitti. O zaman yere vurma hızın 60. 6 saniyede düştün. Tamamını soruyorsa da 100 burada, 80 de buraya kadarsa 180 metre yükseklikten bırakıldığını anlamış olduk. Bu bir yöntemdi. Ve bu güzel bir yöntem. Sağlamanız açısından da çok güzel bir yöntem ama öğretmeniniz kabul etmeyebilir. O zaman ne yapacağız? Bir B planı üretmemiz lazım. Ben burayı siliyorum. Sen ne de olsa videoyu geriye alabiliyorsun zaten, değil mi? Şimdi o kadar da yapmıştık. Şimdi bilmediğimiz bir şey var. Son 2 saniye. Şimdi örnek verelim. Biz buraya tam şuraya T anında bir V hızıyla ulaştığımızı düşünelim. 2 saniye önce şuralarda bir yerlerdeydik biz, değil mi? Yani T eksi 2. O zaman peki hızın ne olurdu? Ya hocam işte atıyorum hızım 100 olsaydı 2 saniye önce 80, yani 20 düşürmüş. Yani V eksi 20. Buranın 100 metre olduğunu söylenmiş. Peki ben bu 100'ü nasıl bulabilirim? Cevap basit bak. Ortalama hızla zamanı çarparak. Hadi bakalım. Bak bu daha hızlı olacak. V eksi 20 ile V'nin ortası nedir arkadaşım? Topla bölü 2'den de yapabilirsin ama hemen hızlı. V eksi 10'dur hocam. Kaç saniye sürdü bu iş? Hocam 2 saniye sürdü değil mi burası? Olay bitti. 50 eşittir V eksi 10 ise demek ki yere vurma hızının 60 metre bölü saniye olduğunu. Bak biz de az önce sayarak da bulmuştuk bunu. Tamam. Madem bu hız 60 ise o zaman senin yere düşme süren ne oluyordu? V eşittir G çarpı T'den 60 10 çarpı T ise 6 saniye. Sen bunların hepsini kafadan bulabilirsin biliyorum ama resmi olarak biliyorsun kağıda yazman lazım. O zaman düştüğün bütün yüksekliği de nasıl buluyoruz? Artık normal hemen yazabilirim şöyle. H eşittir 1 bölü 2 G T kare. O zaman düştüğün yükseklik 1 bölü 2 çarpı 10 çarpı 6'nın karesi. Bu arada lütfen şuraya 5T kare diyen bazı acemiler oluyor yani. Böyle bir şey yok arkadaşlar. Burası 5T kare değildir. 1 bölü 2 G T karedir. G 10 olduğu için böyle. Hani öğretmenin dedi ki G12 olan bir gezegende hatta ne yapacaksın? O 5T kare diyen arkadaşlara el sallayacaksın. Yani bunu öğretmen arkadaşlarımızda da bazen diyenler oluyor. Olmaması gereken şey bu. O zaman H'ın cevabı ne oldu? Cevap 180 metre. 30 metre bölü saniye hızla düşey atılan K cismiyle serbest bırakılan cisim aynı anda harekete geçiyorlar. Dikkat et. Ve yere aynı anda. Yani bunların süreleri aynı. O zaman ben buradan süreyi çok kolay bulurum. Bu bir serbest düşme bak. Hemen nedir? H eşittir 1 bölü 2 G T kare. Hadi golü atalım. 20 nedir? 1 bölü 2 çarpı 10 çarpı T kare ise T kare ne yaptı? 4. O zaman bu adamın yere düşme süresi 2'ymiş. O zaman bu adam da 2 saniyede düştü. Doğru mu?
Bunun düştüğü yükseklik ne kadar peki? Ya burada bir h düştü. Bir de burada da 20 varsa bu bir ne? Aşağıya atış. Aşağıya atışlarda neydi genel denklemimiz bizim? Genel h şöyle bulunuyordu. İlk hız çarpı zaman artı 1 bölü 2 gt kareydi. Bak bunu yazarsan alt basamağı hatasız gideceğiz. Şimdi bu ne kadar düştü? Hem h hem de 20. O zaman buraya h artı 20 yazıyorum. İlk hızın kaçtı canım? 30. Süren 2. Artı 1 bölü 2 10 çarpı 2'nin karesi. Ne oldu? H artı 20 eşittir. 60 buradan geldi. Şurada bir 5 kaldı. 5 kere 4'ten 20 de 20'ler gitti. O zaman aradaki h yükseklik farkının 60 metre olduğunu söyledik. Yerden 160 metre. Şimdi bak burada eğer zamanı verseydim soru çok kolay olacaktı. İşte burada açıkçası şöyle diyebileceğim. Zamanı bulabilmeniz için ikinci derece fonksiyon çözmeniz gerekiyor. İkinci derece fonksiyonlar da maalesef matematikte ikinci dönem anlatılacakmış. Ama inşallah öğretmeniniz zamanı verir. Ben zamanı sorduğum için zorunu sormak isterim. Yani ne olacağını görün diye. Şimdi ne diyor? H yüksekliğinden yukarı atılan bir cismin yere düşme süresi. Tamam. Yukarı mı attın? Yukarı atışlarda H'ları nasıl buluyorduk? Şöyle buluyorduk. İlk hız çarpı zaman. İlk attığım anda yavaşladığı için eksi 1 bölü 2 gt kare diyorduk değil mi? Yalnız işte burada bir eğlence bizi bekliyor. O da şu. Şimdi bu h'ın eksi olması gerekiyor. Neden? Şu seviye benim için, konu anlatımında da bunu bahsetmiştim. Bu sıfır seviyesidir benim için. Eğer sen bunun üstünde takılıyorsan artı bölgedesindir. Eksi. O zaman senin buraya eksi 160 yazman lazım. İlk hızın kaç? 20 çarpı t eksi 1 bölü 2 10 t kare. Hadi toparlayalım. Eksi 160 eşittir 20t eksi 5t kare. Hadi 5'e bölelim. Ne oldu? Eksi 32 eşittir 4t eksi t kare oldu değil mi? Şimdi en yüksek fonksiyondan yazarak yapmam lazım. T kareyi karşıya atarsam t kare eksi 4t eksi 32 eşittir 0. İşte bak bundan sonrası birazcık bizim hani matematiksel bilgimizin yetmediği yer olabilir burada. Ama işte bunu anlattık biz nasıl yapacağımızı da videolarda ama yine tekrarlayalım şöyle. Şimdi burada çarpımları 32 olacak, toplamları eksi 4 olan iki sayıyı bulacaksın. Kim bunlar? Eksi 8'e artı 4'tür. O zaman t eşittir ya 8'dir, artı 8'dir, terslerini alıyoruz, ya da eksi 4'tür. Tabii ki eksi olamayacağına göre t'nin süresi 8 saniye olacaktı.
Evet, bir basamak sorusu. Bayağı ciddiyetli bir soru. Ne diyor? Basamaklar 25'e 50'ymiş. Diyor ki 20 hızla fırlattım. Kaçıncı basamağa düştüm? Bakın düştük. Şurada bilmiyoruz. Kaçıncı basamak bu? N'inci basamak olsun. Şimdi buraya düşüyorsan ne yapacağız? Bu neye benzedi bak şimdi. Yana gittiğimiz yollara x diyorduk. Aşağıya düştüğümüze de h diyorduk. Bu bir yatay atış fark ettiyseniz. Ve yatay atışta biz nasıl yapıyorduk canım benim? Şöyle h eşittir 1 bölü 2 gt kareydi. Yani yazıyorum. 1 bölü 2 g10 t kare ise h'ınızın cevabı 5t kare hocam. X'leri nasıl buluyordum ben? V çarpı T. Seni yana götüren kim arkadaşım? 20 çarpı T. Hadi bunun altına da yazalım bunu. 20T. Hocam kaldık burada. Bak dikkat ettiniz mi? Daha henüz buradaki sorudaki 25 santimetreyi ve 50 santimetreyi henüz kullanamadık. Nasıl kullanacağız? Metreye çevirerek. Ve uyan şimdi. Bunun cevabı nedir? 0,25 metre. Buranınkisi de 0,5 metre. Şimdi sen her düşmede 0,25 aşağı düşüyor musun? Yani ya da 25 santim. Bir basamakta 25, ikincide 2 tane 25. Sonuç en basamak aşağı indiysen işte bak en değerli yer. Bunun anlamı n tane 0,25'tir. Bunun anlamı da n tane 0,5'tir. O zaman ben bunları artık bölebilirim. Bak matematik artık. Şuradan birer tane t'leri yok edersem t bölü 4 kaldı mı burada? Eşittir. Burada ne kalıyor? N'ler gitti. Burada da sadece 1 bölü 2 olduğuna göre demek ki t süresinin kaç olduğunu bulduk? 2 saniye olduğunu bulduk. Şimdi getirip bunu burada yerine koyalım. Gel yukarı taşıyalım bu işlemi. Ne oldu? 20 çarpı t eşittir n çarpı 0,5'ti. Madem t 2 ise ne oldu? 40 eşittir n çarpı 0,5 ise n eşittir 80. basamak diyoruz. Mutlu bir hayat sürüyoruz. Çok değerli bir soru. Hava sürtünmelerinin ihmal edildiği ortamda K'dan 50 hızla atılan cisim hayaller Paris, gerçekler M noktasına düştü. Sen ne yapıyorsun soruda? Burayı hedef alarak atmıştın, doğru mu L'yi? Ama nereye düştün? M'ye. Niye? Yer çekimi yüzünden, değil mi? O zaman senin burası düştüğün yükseklik. Zaten neyi soruyor? Orayı soruyor. Aslında cevap basit. Burayı düşmesinin nedeni yer çekimi yüzünden, doğru mu? Yer çekimi yüzünden düştüğün şey nedir? Buradayken buraya getiren şey senin serbest düşmedir. O yüzden buranın cevabı h eşittir 1 bölü 2 gt kareden bulacağız. Yazalım. 1 bölü 2 10. Hocam zamanı bilmiyoruz. Ne yapıyorduk? Hemen şu 50'yi bileşenlerine ayırıyoruz. Ve bakın ben size nasıl ayırmıştım bunu?
Elinizdeki üçgende burası 50. Bunun X bileşeni ve Y bileşeni var. Açısı neydi? 53. Benim bildiğim üçgen nasıldı? Bak konu anlatımında hep böyle yapmıştım size. Hatta öğrencilerim geldi. Seyredenler beni şey diyor. Hocam diyor çok güzel yöntemle ayırmışsınız diyor. Sağ olsunlar. Ben de nasıl daha kolay ayırırım diye düşünmeme sağladılar benim. Burası neydi? 5'in katıydı. Burası 4'ün katıydı. Burası 3'ün katıydı. O zaman ne yapıyorum? Şurası 3'ün katı olacak. Yani 30. Burası kaç? 40. O zaman bak sen de bunu ayırdığında 40 burası, 30 burası olacak. Yatayda aldığı yol belli mi? Yataydaki yollar her zaman x eşittir vt değil mi? Canım benim. Yapıştır. 150. Seni kim yana götürüyor? 30 çarpı ts. Oo ne güzel. T'nin süresi 5'miş. Haydi bitir işi. 5'in karesi. O zaman bu düştüğü yükseklik nedir? 125 250 bölü 2'den 125 metre dedik. Golü attık. Enerji çeşitleri. Bak buradan şimdi artık enerjiye geçtik. Enerji çeşitleri yenilenebilir ve yenilenemez çeşitler değil mi? Ayrılıyor. Şimdi bunları gruplandırın. Şimdi yenilenebilir ne demekti? Yeri çabucak doldurulabilen değil mi? O zaman yenilenebilir. Bir de kimler vardı? Yenilenemezler. Yenilenemez'deki kastımız şu. Yerini doldurmak çok uzun zaman alıyor. Fosil yakıtlar ve nükleer enerji aklınıza gelecek zaten. Şimdi başlıyorum. Hidroelektrik. O zaman buraya yazdık. Değil mi? Hidroelektrik. Başka? Güneş enerjisi değil mi? Buraya. Başka? Bak biyokütle değil mi? Jeotermal. Bak bunların hepsi yeri çabucak dolan enerjiler değil mi? Ama doğalgaz ve burada özellikle unutma nükleer teknoloji bu gruba girecek değil mi? Hadi bakalım doğru yanlışlarla güzel. İş, güç ve enerji kavramlarıyla verilen bilgi doğruysa doğru yaz, yanlışsa Y harfi yaz bakalım. Bir işi kısa zamanda yapanlar, bak işin içinde enerji konusunda hiçbir yerde zaman yok. Nerede var? Sadece güç konusunda var. Eğer sana zamandan bahsediyorsa bir işi kim kısa zamanda yaptıysa biz buna güçlüdür deriz. Dolayısıyla doğruydu. Bir cismin hızının büyüklüğü artarsa kinetik enerjisi artar mı? Evet. Neydi? Kinetik enerjiyi gördüğün zaman aklına ne geliyordu? 1 bölü 2 m v kare. Hızının karesiydi. Dolayısıyla doğru. Bir cisme etki eden kuvvetlerden hareket doğrultusundaki kuvvetler iş yapmaz. Tam tersi. Örneğin bu cismin üzerinde gördüğünüz gibi hemen alttaki soruda F1 var, F3 var. Ne yapıyorsun? Sağa mı gittin? O zaman bu çizginin üzerindekiler iş yapar. Dolayısıyla yanlış. Hareket doğrultusundakiler aksine iş yapar. Fosil yakıtlar yenilenemez. Yenilenemez mi? Evet, doğrudur. Bir yay denge konumuna göre sıkıştırılırsa ya da uzatılırsa da yazabilir. Esneklik potansiyel enerjisi nedir? Artar mı? Evet. Değil mi? 4 doğru, bir yanlıştı.
Şimdi iş kavramı üzerine gidiyoruz. Şurayı bir silelim önce. Ne diyor? Yatay sürtünmesiz düzlemin K noktasında duran 2 kilogram kütleli cisme gördüğünüz gibi F1, F2, F3 kuvvetleri 50 santimetre boyunca sağ tarafa götürüyor. Şimdi bu arada bu cismin ağırlığını sakın unutma. Ne kadar? 20 Newton. Sen 10 Newton'lık kuvvet uygularsan bunu havaya kaldırabilir misin? Hayır. O zaman kimler iş yapıyor demiştim ben? Sadece hareket doğrultusundakiler. Şimdi o zaman cisim K'dan L'ye gittiyse nasıl gitti? Bu çizgi üzerine. O zaman bu çizgi üzerindeki gördüğünüz kuvvetler önemlidir. Ve bu arada sana net iş nedir diye soruyorsa sen de şöyle yazman lazım. Net iş eşittir F net çarpı delta x'tir. O zaman hadi yazalım bakalım. Net iş eşittir. Şimdi sen buraya 10 çekiyorsun. O zaman bu kuvvetle bu kuvvet işe yaramadı. Sadece o doğrultunun üzerindekiler. 4 de ters yönde olduğuna göre ne diyeceksin? 10 eksi 4 çıkarttım. Çarpı bak burası 50 santim. Ne yapacaksın? 0,5 metre. O zaman buraya 0,5'i de yazıyorsun. 6 kere 0,5'ten 3 joule diye bulduk. Çok güzel bir soru. Tam bir temel kinetik enerji sorusu. Yatay sürtünmesiz düzlemde hareket eden cisimlerin kinetik enerji. Bak önce neyi yapman lazım? Hocam diyeceksin ki kinetik enerji eşittir 1 bölü 2 m v karedir. Bunu hazırla. Yani kütlesi ve hızına bakacağız. O zaman başlıyorum şimdi. Dolayısıyla bak hata yapmamı azalttım. 1 bölü 2. Kütlen kaç? 2. Hızının karesini alacağız. 20'nin karesi. Bak 2'lere öldü. O zaman bu adamın enerjisi 400 jüldü. Hadi bakalım Y'ye geçtim. 1 bölü 2. Kaç kilosun arkadaşım? 4. Hızın kaç? 10. 10'un karesi. Şimdi burada sakın şunu yapma. Ya 2 kilo 20, 40. 4 kilo 10, o da 40 değil. Karesini alıyorsun. O zaman şununla şu gidince 2 kaldı. 2 kere 100'den de o zaman bu da 200 jüldür. Oranladık. Tabii ki de 2 idi. 4 kilogram ve 2 kilogram kütleli cisimlerin yer yüzeyine olan ağırlık merkezlerinin uzaklıkları gördüğünüz gibi 2 ve 3 metre ise potansiyel enerjisi. Şimdi potansiyel enerji neydi arkadaşım? Çok basit. M, G yer çekimi ivmesi, bir de H yani yüksekliğe bakıyorduk. O zaman başlıyorum şimdi. Kim başlıyoruz? Önce K cismi. Kaç kilosun? 4. Yer çekimi ivmesini parantez içinde vermişim bak 10. Bunun ağırlık merkezinin yerden yüksekliği kaç arkadaşım? 2. Çarptık 80 jüldür. Peki L'ye geldiğim vakit nedir? 2 çarpı yer çekimi 10. Yükseklik 3 olduğuna göre o zaman bu da ne yaptı? 60 jül yaptı. Böldük gitti. 4 bölü 3 dedik. Olay bitmiştir.
Hadi bakalım. Kütlesi 500 kilogram olan bir yük asansörüne 100 kilogram kütleli bir de yük konmuş. Ya zaten kendi mal varlığı 500. Bir de 100 yük koydun 600 oldu. Asansörün motoru yerden 30 metre yukarıya sabit süratte olacak şekilde 2 dakikada çıkarıyorsa gücü nedir? Şimdi hemen bakıyorum. Güç neydi? Zamana karşı yapılan işti. Zaman belli. Şimdi burada önemli olan şu. Tamam hocam. İş deyince aklıma hep F çarpı X geliyor ama unutmayacağınız bir şey daha vardır. İş eşittir enerjideki değişimdi bak. Bunu öğretmeninizin belki en çok üzerinde durduğu yerdir bu. Dolayısıyla bu makine ne yapıyor? Yerin altındaki veya aşağıdaki bir şeyi yukarıya çıkartıyor. O zaman nasıl bir iş yaptı? Cevap yer çekimi. Çünkü bu arada sabit süratli olduğuna göre sen bu adama hız kazandırmadın. Ne kazandırdın? Yukarı çıkarttın. Yani potansiyel enerji kazandırdın bir T sürede. Hadi yazalım. Kaç kilo var burada? 500 burada var. 100 de yük olduğuna göre 600 kilogram. G10. Ne kadar yukarıya çıkarttın? 30 metre yukarı ve ne kadar zamanda? 2 dakika olmaz. Zamanı saniye olması gerekiyordu. 120 diyoruz değil mi? Hadi golü at. 600 120'nin 5 katı olduğuna göre 300 çarpı 5'ten bu arkadaşın gücü 1500 watt bulduk. Bayağı güçsüzmüş. Evet bak öğretmeniniz böyle bir grafik yazabilir. Şimdi sürtünmesiz düzlemin K noktasından bırakılan cismin L noktasından geçerkenki kinetik ve potansiyel mekanik enerjisinin bak K'dan bırakılıyor. Şimdi o zaman K noktasında hatta isterseniz kırmızıyla K'ları çizelim, maviyle de L'lerin hepsini çizelim. Şimdi K noktasında neyi var bu adamın? Hızı yok. O zaman K'da şu kırmızılar K noktası dediğim gibi şöyle yapalım hatta. Grafik çizeceğim ya böyle içi boyalı olan kırmızılar K, mavi ile çizdiklerimde L olsun. Tamam mı? Bak hepsini çizelim. O zaman kırmızıyla başlıyorum. K'da neyim var? Şuraya 1. Ne kadar yüksekliğim var? 4. Ama hızım yok. O zaman kinetik enerjin 0. Ama zaten neyini istiyor? Sütun grafik çizeceğiz. Peki potansiyeli ne kadar? Hemen şöyle buluyorduk değil mi? M, G'nin yerden yüksekliği kaç? 4. O zaman potansiyel enerjim 1, 2, 3, 4 mGh'e kadar gelsin diyelim. Burası 3, 2, 1, 0. O zaman senin potansiyel enerji grafiğinin şuraya kadar çıkması lazım. Bak hemen çiziyorum. Değil mi? Bak K'ları çiziyoruz şu anda. Tamam. Çok güzel oldu. Peki mekanik enerji neydi? Kinetikle potansiyelin toplamı. Kinetik sıfırdı. O zaman senin mekanik enerjinin de değeri toplayınca bunları kaç yaptı arkadaşım? 4 yaptı. Bak hazırız. Şimdi hadi bakalım mavi bölgeye geçiyoruz. L'ye geçtiğin anda yüksekliğin ne kadar artık? H. O zaman senin potansiyel enerjin kaç artık? MGH. Bak L'ye geldiğim anda potansiyel enerjim bir anda bak bunda bunun yanına çiziyorum.
MGH değil mi? Süperiz. Toplam enerjin değişti mi ki? Sürtünmesiz sistemde toplam enerji değişmediğine göre o zaman yine buranın aynı yükseklikte olması gerekiyor. Doğru mu? O halde bununla bunun toplamı bunu verdiğine göre demek ki senin o noktadaki geçtiğin kinetik enerjinde 3 MGH olmalı mı ki? Değil mi? Toplam enerjin başlarken 4'tü. O halde buraya da 3 çizeceksin. Al sana grafik bu oldu. Evet genç arkadaşım, böylece artık provamızın da sonuna geldik. Uzun bir genel tekrar yaptık. 1,5 saati aşkın sürmüştü yanlış hatırlamıyorsam. Burada da yaklaşık olarak bir yarım saate yakın 20 dakika falan bir video da çektik. Artık tam teçhizatlı inşallah sınava gönderdik seni. Sınava çok iyi çalış. Güzel bir tatil yap. Hadi bakalım, kendine çok iyi bak. Güzel not haberlerini beklediğimde bil. Hoşça kal.